Selam arkadaşlar. Can ve Kara ile kırlardayız. Daha doğrusu ben onların eşlikçisiyim. Bu yürüyüşleri onlar için yapıyorum. Bana da yararı olduğunu biliyorum. Fırsat buldukça çıkıyoruz böyle temiz havada fazla enerjilerini atmaları için. Buralara gelince özlediğim bir görüntü vardı. Ona kavuştum. Boyalı salvia adaçayları adı ile daha önce kültür bitkisi olarak tohumdan yetiştirdiğim bitkinin aynısını gördüm ve çok mutlu oldum. Şimdi size bu bitkiyi yakından göstereceğim. Şu mor olanlar salvia bitkileri. Papatyaların arasında çok güzel bir görüntü veriyorlar. Burada sarı hindiba çiçekleriyle karışık olarak çıkmışlar. Sarıyla morun uyumu gerçekten çok hoş. Doğa renk uyumları konusunda çoğu zaman ipuçları veriyor. Sarıyla mor çok yakışıyor birbirine. Bunlar hindibalar. Burada da turp otlarıyla karışmışlar. Yolun kenarı böyle boydan boya hindiba çiçekleriyle kaplı. Sapsarı, o kadar güzel açmışlar ki. Burada bir hindiba tarlası oluşmuş. Şöyle arada bir gelincikler de var. Yine aynı yolun devamında başka bir sarışın güzellik var. Bu bitki yonca türü bir bitki.
Şöyle detay yakalamaya çalışıyorum. Uzaktan görünüşleri çok hoş. Halı gibi. Sağımda bakımsız bir avokado bahçesi var. Bahçe çitine yakın yerde bu güzel bitkiler gelişmişler. Çok güzel görüntüler. Böyle çit boyunca bunlar sapsarı uzanıp gidiyor. Buralarda Mayıs papatyalarından sonra çıkan bir başka papatya türü daha var. Daha uzun boylu, daha iri çiçekler açan bir papatya. Şu an tam açmadılar. Fakat tomurcuklarla dolular. Açmaya da başlamışlar. Bunlar vazoda çok güzel duran papatyalar. Ve o kadar çoklar ki üzülmeden toplayabileceğim kadar çok papatya bunlar. Açmaya başlamışlar. Bakın çok güzeller. Şimdi sizlere tanıtmak istediğim bir ada çayı türü var. Şalba ada çayı. Yani şalba ailesinden. Tam bilimsel adını şu an söyleyemem. Notlarımda var. Yakınımda onu da gördüm. Size göstereyim. Bunlar da açmaya başladılar. Bu Kuzey Afrika kökenli bir adaçayı. Bakın şöyle çok farklı çiçekleri var.
Böyle kat kat çiçek açıyorlar. Taç yapraklarının ortasından bir dal uzanıyor ve üstte bir çiçek daha oluyor. Bazen üç kat olanını bile görmüştüm. Yaprakları da şöyle. Çok güzel bir bitki. Bunu da çok seviyorum. Yine uzaktan gördüm. Ladenler de açmaya başlamış. Bir adı da Karahan bu bitkinin. O kadar çoklardı ki daha önce. TOKİ evlerinin yapıldığı alan bunların yaşam alanlarıydı. Ve gerçekten boylu poslu, çok gösterişli, yüzlerce çiçeğin birlikte açtığı bir görünüşleri vardı oradayken. Artık şimdi kıyıda köşede bir laden görünce sevinir oldum. Buralarda beyaz renklisi de vardı. Bakalım zamanla onları da görebilecek miyiz? Can biraz rahatsız olduğu için yürüyüşü fazla uzatmak istemiyorum. Bugünlük bu kadar olsun. Geldiğimiz yolun biraz üzerinden ikinci bir patikadan dönüyoruz. Orada dün çok güzel halı gibi açmış beyaz papatyalar görmüştüm. Onları da görüntüleyip evimize dönelim. Kara önden yürüyor, kılavuzluk yapıyor. Şimdi papatyalara doğru gidiyoruz. Tabii ki arada çok görülmeye değer bitki örneklerine rastlıyorum. Ama hem zamanımız kısıtlı hem de videoların fazla uzayıp sizleri sıkmaması için kısa tutuyorum. Çünkü istatistiklere bakınca çoğu kez videoların yarıda bırakıldığını görüyorum. Ve bu da tabii ki üzüntü veriyor, büyük emeklerle hazırlanıyor. Onun için sıkıcı olmasın diye videolarımı olabildiğince kısa tutmaya çaba gösteriyorum. Şimdi papatyalara doğru geliyorum. Ve gerçekten görsel şölen var burada. O kadar güzel yayılmışlar ki. Bunlar Mayıs papatyaları. Hafif bir rüzgar da çıktı. Rüzgar uğultu olarak yansıyor videolara. Umarım ses kalitesi iyidir. Şöyle papatya tarlamızı göstereyim ve vedalaşalım. Böyle göz alabildiğince uzayıp gidiyor papatyalarımız.
Ne kadar huzur verici bir görüntü olduğunu anlatamam. Bu güzel kokuları koklayıp arı vızıltılarını duymanızı ve gözlerinizi bu şekilde papatyalara bakarak dinlendirmenizi çok isterdim. Hoşça kalın. Güzellikler sizinle olsun. Her şey gönlünüzce olsun sevgili dostlar.